Sevgili gençler merhaba. Y K S'ye doğru T Y T tarih sorularıyla beraberiz. Sorumuz gelsin. yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide Ankara'da, Ankara ve İstanbul hükümetleri İtilaf Devletleri tarafından on üç Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide başlayacak olan barış görüşmeleri için ayrı ayrı Lozan Barış Konferansı'na davet edilmiştir. Sadrazam Tevfik Paşa, T B M M hükümetinin İtilaf Devletleri'nin davetinin, e, kabul edildiği gün olan yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide T B M M'ye bir telgraf göndermiştir. Te-, Tevfik Paşa bu telgrafında Lozan'da İstanbul hükümetinin önderliğinde içinde Ankara delegelerinde bulunacağı bir heyetin oluşturulmasını istemiştir. Bunun üzerine T B M M bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde saltanatın kaldırılması kanunu kabul etmiştir. Bu bilgilere göre saltanatın kaldırılmasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Soru metnine kabaca baktığımızda iki farklı otoritenin burada mücadelesinin olduğunu görmek mümkün. Bunlardan bir tanesi Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti. Milli mücadelenin sonunda davet edildikleri barış görüşmelerine kimin karar vereceğine dair bir tartışma yaşanıyor ve T B M M hükümeti tek yasal temsilcinin kendisi olduğunu açıkça deklare ediyor burada. Şıklarımıza bir bakalım. Ee, ilk seçeneğimizde Tevfik Paşa'yı sadrazamlık görevinden uzaklaştırmak. Ee, saltanatın kaldırılmasının sebebinin bu olması mümkün değil çünkü Tevfik Paşa sadece Osmanlı hükümetinin başbakanı. Dolayısıyla başbakanla bir işi yok. Ee, T B M M hükümetinin tek temsilci olmak gibi bir açık niyetinin olduğunu söyleyebiliriz. Diğer seçeneğe bakalım. Yönetimdeki ikiliyi ortadan kaldırmak. Bu tam aradığımız seçenek çünkü bir kez daha, e, söylemek gerekirse burada iki farklı otoritenin mücadelesi var ve mücadeleden T B M M milli mücadeleyi kazandığı için tek başına barış görüş-, görüşmelerine katılmak ister ve İstanbul hükümetinin bu görüşmelerde yer almamasını arzu etmekte. Dolayısıyla da bunun için yapılacak en net adım saltanatın kaldırılması olacak. Diğer seçeneklere de bakalım. Yeni bir yönetim biçimine geçmek. Yukarıda soru metnine baktığınızda yönetim biçimi ya da rejimle ilgili bir tartışma yok. O yüzden eliyoruz bunu. Diğer seçenekte yapılacak yenilik hareketlerine zemin hazırlamak var. Burada zemin hazırlamak daha sonraki adım olarak karşımıza çıkar. Dolayısıyla burada sadece Lozan görüşmelerine tek temsilcinin katılmasının, e, sağlanmaya çalıştığını söyleyebiliriz. O yüzden bu seçeneği de eliyoruz. Ülkede birlik ve beraberliği sağlamak, e, sadece T B M M hükümeti daha önce de söylediğimiz gibi tek başına tek otorite olarak katılmak istemektedir. O yüzden de bu seçeneği de eliyoruz. Aradığımız doğru cevap B seçeneğidir. Diğer sorumuz gelsin.
Efendiler, bizim halen yürürlükte olan medeni kanunumuz mecelledir. Bu medeni kanunu yaklaşık olarak yarım asır önce merhum Cevdet Paşa'nın başkanlığındaki bir bilimsel kurul tarafından hazırlanmıştır. İşte o mecellenin genel kuralındaki zamanın değişmesi dolayısıyla hükümlerin değiştirilmesinden vazgeçilemez fıkıh kuralı adli politikamızın temelini oluşturmaktadır. Bu ana kural içinde hareket eden Adalet Bakanlığımız mecellenin içermediği veya belirlemediği güç ve açık olmayan durumların uygun hükümlerle genişletilmesi ve sağlamlaştırılması gereğine inanmıştır. Metinde geçen zamanın değişmesi dolayısıyla hükümlerin değiştirilmesinden vazgeçilemez sözüyle hukuk kurallarının özelliklerinden hangileri vurgulanmıştır? Seçeneklerimize bakalım. Birinci seçeneğimiz değiştirilemezlik. Ee, aslında yukarı baktığımızda soru metnine zamanın kurallarına göre değişebileceğinden bahsediyor. Dolayısıyla vurgulardan bir tanesi bu olamaz. Bu seçeneği eliyoruz. Diğer seçeneğe bakalım. Zamana uyarlanabilirlik. Yine soru metnine çıktığımızda gayet net orada görmekteyiz ki e, zaman içinde uygun hükümlerle genişletilmesi, sağlamlaştırılmasından bahsediyorsa bu zamana bu hükümlerin uyarlanabileceğinin işaretidir. Bu seçeneği kabul ediyoruz. Diğer son seçeneğimize bakalım. Çağın gereksinimlerine uygunluk. Zaten mecelle konusunda özellikle değiştirilebilmesi, zamanın şartlarına uygun hale getirilmesi gibi açıklamaları soru metninden görmemiz mümkün. Dolayısıyla da doğru cevabımız E seçeneğidir. Diğer sorumuz gelsin. Osmanlı toplumunda askerlik, tapu, nüfus, adalet, eğitim ve ticaret ilişkilerini düzenlemek oldukça güçtü. Sık sık karışıklıklar yaşanıyordu. Buna göre yaşanan durumla ilgili sorunların çözümüne yönelik çıkarılan kanunun aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir. Soru metnine odaklanmak gerekecek. Özellikle toplumsal ilişkileri düzenleyen alanda birçok karışıklığın ve problemin yaşandığından bahsediliyor. Ve bunların çözümüne yönelik olan hangi seçeneğin uygun olduğu bize sorulmakta. Hemen bakalım. İlk seçeneğimiz Maarif Teşkilatı hakkında kanun. Biliyorsunuz ki maarif eğitim anlamı taşımaktadır. Dolayısıyla sadece eğitimde, ki biraz içeriğini genişletmek gerekirse, bu kanunla bütün okulların Milli Eğitim Bakanlığı'ndan izin almadan eğitim hayatını sürdürememesi gibi bir e, kuralı da kapsadığını söyleyelim. Yani burada toplumda yaşanan karışıklıkla ilintili herhangi bir bilgi yok. Bu seçeneği eliyoruz. Diğer seçeneğe bakalım. Tevhid Tedrisat Kanunu. Biliyorsunuz ki bu kanun e, aynı zamanda halifeliğin de kaldırıldığı tarihle aynı anda çıkan kanunlardan bir tanesi ve öğrenimin birleştirilmesi anlamını taşımaktadır. Yani ülkedeki bütün eğitim kurumlarının e, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olma gereği vurgulanan bir kanun. Dolayısıyla bir karışıklığı ifade eden bir kanun değil. O yüzden bunu da eliyoruz. Soyadı kanununa bir bakalım.
Yukarıda soru metnine çıktığımızda özellikle sayılan alanlarda ilişkileri düzenlemekten ve karışıklıkların bertaraf edilmesinden bahsediliyor. Dolayısıyla soyadı kanunundan önce bilindiği gibi insanların adları, anne adları, baba adları, hatta lakapları da benzerlik gösterebilir ki bu ciddi bir karışıklıktır. Ama soyadı kanunu ile birlikte bu karışıklık tamamen ortadan kaldırılacaktır. Dolayısıyla bütün bu resmi işlerde e, karıştırmak ya da birbirleriyle e, problemli hale gelmekten uzak bir toplum yaratılacaktır. E, cevabımız bu ama diğer e, seçeneklere de bakalım. Medeni Kanun bilindiği gibi bin dokuz yüz yirmi altı yılında kabul edilmiştir ve içeriğinde kabaca evlenme, boşanma, miras gibi konuları kapsamaktadır. Dolayısıyla toplumun bütün ilişkilerini düzenlemekten bu anlamda soru metnine göre uzaktır. Son olarak da e, Türk harflerinin kabulü ve tatbiki hakkındaki kanun sadece yazın alanını ifade eden bir e, kanun ya da bir gelişme. Dolayısıyla toplumdaki yukarıda bahsedilen karışıklıkları açıklamaktan uzak. Dolayısıyla da doğru cevabımız C seçeneğidir. Diğer sorumuz gelsin. bin dokuz yüz otuz altı yılında Ereğli kömür işletmeleri Fransızlardan alınıp Türkiye kömür işletmelerine devredilmiştir. Buna göre Türkiye Cumhuriyeti'nin ilkelerinden hangilerinin benimsendiğini gösterir diye sormakta. Ee, yukarıda verilen seçeneklere bir bakalım. Ee, seçeneklerden önce bir kez daha soru metnine dikkatle baktığımızda bir kömür işletmesinin e, bir yabancı ülkeden kontrolünün ya da işletiminin alınıp e, devlet kontrolüne verilmesinden bahsediyor. Ee, ilk seçeneğimiz devletçilik. Dolayısıyla da devletçilik biliyorsunuz bin dokuz yüz yirmi dokuz Amerikan kaynaklı, Amerika Birleşik Devletleri'nden kaynaklı dünya ekonomik buhranından sonra özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nde devletçilik ilkesini daha sert uygulamaya başladığını hatırlatalım. Evet, burada kömür işletmeleri yabancı ülkeden alınıyor ve Türk devletinin kontrolüne veriliyor. Dolayısıyla devletçiliği burada gayet rahat söyleyebiliriz. Diğer seçeneğimize bakalım. Halkçılık. Ee, kısa bir tanım yapalım. Halkçılık, toplumu oluşturan sosyal sınıfların arasında herhangi bir statü farkı yaratmaksızın bütün sosyal sınıfların birbirine anayasal düzlemde eşit hale getirilmesi anlamını taşımaktadır. Burada sadece bir işletmenin devletin kontrolüne verilmesinden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu ilkeyle bir ilintisinin olduğunu söylemek mümkün değil. Bu seçeneği eliyoruz. Diğer seçeneğe bakalım. Milliyetçilik. E, milliyetçilik biliyorsunuz ki ülkede yaşayan insanların kendi ülkeleri adına ve menfaatleri adına çalışarak e, toplumu bu anlamda birleştirmesi gibi bir anlam ifade etmektedir. Ve dolayısıyla da bir kömür işletmesi yabancı bir ülkeden alınıp e, kendi devletimiz tarafından işletilmeye başlandığında bu ilkenin de içine girecektir. Dolayısıyla da doğru cevabımız D seçeneğidir. Diğer sorumuz gelsin.
Atatürkçü düşünce egemenliğin millete ait olduğunu savunur. Türk milletinin vatan ve millet sevgisi etrafında şekillenmesini öngörür. Buna göre gibi ifadelerden hangileri millet bilincinin oluşmasında etkilidir? Hemen seçeneklere bakalım. İlk seçeneğimiz ortak geçmiş. Ee, yukarıda soru metnine baktığımızda egemenliğin millete ait olduğundan bahsediliyor ve vatan ve millet sevgisi etrafında şekillenmesinden bahsediliyor. Dolayısıyla da bir ortak geçmiş yaşayacaktır ve kendi içinde barındıracaktır. Bu seçeneği kabul ediyoruz. İkinci seçenek dil seçeneği. Dolayısıyla da Türk milletinin birleşmesindeki en önemli etkenlerden bir tanesi de aynı dili ya da bir başka deyişle resmi dilin egemen olduğu bir konuşma biçimine sahip olmasıdır. Dolayısıyla bu seçeneği de kabul ediyoruz. Son seçeneğimizde birlikte yaşama arzusu. Yine soru metnine baktığımızda milletin ortak değerlerle aynı vatan içinde yaşamaya doğru gittiğinden bahsediliyor. Dolayısıyla bu seçeneği de kabul ediyoruz. Doğru cevabımız E seçeneğidir.